Şurada.
You got me stranded like a branch in the wind. Tell me what you long for. Oh, I want what you won't. You left me empty-handed. I'm drying up in the sun like an empty gun. Oh, there's nothing.
Benim canım son zamanlarda böyle çok yazı yazmak istiyor gün içerisindeyken. Ve eve gelince de hiç halim olmuyor. Şimdi böyle birazcık uyumadan önce bir şeyler yazmak istiyorum. Aslında beni yazmaya teşvik eden bu kalem oldu. Ajandamla birlikte gelen kalem. Bu Hobonichi'nin 2024 kalemi. Ben daha önceki videolarda izliyordum. Renkleri çok kötüydü ve bana bu renk gelmesi, yani bu senenin renginin bu olması beni çok mutlu etti açıkçası. Da göremiyorum mesela şu siyahı. En arkada hep defterlerimin. Ya yeni dolma, en son aldığım dolma kalem. İsmini Sevgili koymuştum. Bakalım neymiş yani bu şey. İnce yazıyor. Bakalım. Şöyle yapsam. Güzel bence. Ama çok ince. Nasıl yapayım? Aa, valla zor. Böyle yapmak. Bir de kesik kesik. Yani ben şeyi anlamadım. Bunun olayı ne? Neden defterle birlikte bunu gönderiyorlar? Bu normal bir kalem çünkü. Bunu internetten de çok rahat alabilirsiniz. Zaten markası da Uniball. Bakın.
I wouldn't do now. No. Oh, my dear, I want victory and not the despair. I can't stand those sad, sad eyes, not one more time. Oh, it's a crime. Oh, my love, won't you pick me up when I'm feeling down? I can't stand to be alone, so far from home. Oh. You are my desire, the reason I'm still here. Oh, ask me anything, I swear. I need what you need. Oh, my dear, I want victory and not the despair. I can't stand those sad, sad eyes, not one more time. Oh, it's a crime. Oh, my love, won't you?
Şimdi böyle bir wasabili cips aldık ve vegan ve hepimiz onu deneyeceğiz ve karşınızda ne düşündüğümüz. Nasıl kokuyor?
Değişik kokmuyor. Patates cipsi gibi kokuyor. Yani farklı bir kokusu yok. Wasabi tadı da yok bence bu arada.
Aa.
Yalandan yeşile boyamışlar gibi daha çok.
Şey değil mi bu ya? Lay's yeşillik. Ha ha ha.
Aynen.
Ha ha ha. Ne komiyim be.
Hiçbir numarası yok.
Gerçekten.
Hatta herhangi bir patates cipsine kıyasla daha yavan bir tadı var. Sana baksana.
Bence oyun hamuru gibi kokuyor.
Çok kötü.
Abi göbek atalım ya.
Çok kötü.
Hiçbir olayı yok yani. Tadı yok.
Ay ne deniyorsun gene?
Sakın almayın. Wasabi.
Yersen.
Ben wasabi yememiştim daha önce hiç acı diye. Ve hiç acı değil.
Çok kötü. Kokusu.
Wasabi.
Ha.
Bak.
Nişantaşı'na gidiyor hala.
Biraz da vizyon.
Nişantaşılılar takipleşiyor.
Güzel gibi. Güzel.
Duvar süsü.
Gerçekten nasıl sence?
Güzel bence. Sağlıklı gibi sanki, değil mi?
Değil.
İşte ondan kötü yani. Yeşil olan her şey sağlıklı değildir.
Ne cipsiymiş?
Gerçekten wasabi.
Wasabi cipsi.
Ama acı değil.
Evet.
Evet.
Tadı da yok bence çok zaten.
Evet.
Bence de.
Belçim wasabi.
Bunu böyle yoğurtla falan yeseniz daha
How's it going, Dad?
Okay.
Having a good time?
Merhabalar. Videonun bu kısmında bana bir süredir gelen birkaç soru var. Onları hemen hızlıca cevaplamak istiyorum. Kindle'ımla alakalı sorular. Kindle Jenner. Benim Kindle'ım Paperwhite 5. nesil. Trendyol'dan aldım. Orijinal kutusuyla geldi. Amazon kutusuyla. Bu arkadaki pop soketi AliExpress'ten aldım. Kılıfı da AliExpress'ten aldım. Hangi stickerları kullandığımı aşağıya bırakacağım Instagram adreslerini. Bir arada böyle bir stickerlarla ilgili bir video çekmek istiyorum ya da işte videonun bir kısmında onlardan da bahsederim. Çünkü epey bir sticker'ım var. Çok seviyorum sticker almayı, biriktirmeyi ve kullanmayı. Onun dışında ne söyleyebilirim? Gerçekten güzel mi, değiyor mu? Bunlardan bahsedebilirim. Ben Kindle almayı pek düşünmüyordum aslında. Ama sonrasında Özge ile konuşurken işte işe giderken çok ağırlık oluyor diye ben anlatıyordum. O da işte e-okuyucudan okuyordu kitaplarını ve böyle benim bir aklıma düştü. Sonra da bir anda aldım aslında. Ve gerçekten büyük rahatlık çünkü çok hafif ve bir sürü kitap taşıyorsunuz aslında yanınızda. Yani eğer düzenli kitap okuyorsanız bence değiyor. Zaten parasını da böyle yine düzenli kitap alıyorsunuz. Bir 50 kitapta falan çıkartıyor. Şu anki kitap fiyatlarıyla konuşuyorum. Göz yorma meselesine girebilirim birazcık. Aslında ben almadan önce Kindle'ı şey diyordum ya abi hani bilgisayardan okursun, telefondan okursun. Hani sonuçta bir ekrandan okuyorsun yani. Ve aldıktan sonra da yine böyle hani biraz fark etmiştim ama sonra şurada asıl ben fark ettim.
Böyle bir gün yolda giderken telefonumdan bir şeyler okudum ve oradaki o göz yorgunluğunu fark edince hani çok şaşırdım çünkü bu kadar bir fark beklemiyordum açıkçası aralarında. Yani Kindle'la okumak gerçekten ya da e-okuyucuyla okumak gerçekten çok daha rahat oluyormuş. Şarjı ne kadar gidiyor diye merak edenler var. Açıkçası ben aldığımdan beri hiç doğru düzgün şarj etmedim. İhtiyaç duymadım çünkü yani bitmedi. Ara sıra böyle kitap aktarırken bilgisayara bağladığımda şarj oldu kendi kendine. Onun dışında aldığımdan beri hiç şarj etmedim. Bunu bir gün deneyeceğim. Yani şarjını işte fullleyip sonrasında hiç bilgisayarla bir bağlantı yapmadan, şarja takmadan ne kadar gidiyor diye deneyeceğim. Ben bir de uçak modunda kullanıyorum. Çünkü gerek duymuyorum işte internete bağlamaya. Belki o yüzden de çok daha uzun süre gidiyordur. Görmüştüm öyle internette bir yerde. Sonrasında güzel olan bir diğer şey de sözlük yükleyebiliyorsunuz içine ve bu EPUB versiyonlarda, kitapların EPUB versiyonlarında direkt olarak çeviri yapabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey çünkü mesela farklı bir dilde okuyorsunuz. Az buçuk biliyorsunuz o dili ama işte bazı kelimeleri bilmiyorsunuz. Hemen böyle tıklayıp o okuma deneyimini kesmeden rahat bir şekilde devam edebiliyorsunuz. Hem kelimeyi öğrenmiş oluyorsunuz. Bu kadar. Aklıma gelenler böyleydi. Hızlı bir bahsetmek istedim. İsterseniz daha uzun da bahsedebilirim. Ama bunlardan başka ne söyleyebilirim bilmiyorum. Bir video çekmek istiyorum. Sadece Kindle'la okuduğum. Gerçi şu anda hep öyle oluyor kitaplarda ama bir okuma maratonu gibi işte hem de belki o şarjı ayarlarım. Böyle bir video çekmeyi de düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın. <laughs> Ay birazcık terlemişim, pardon.
Ben de bu arada direkt yapıştık ama.
Ama ya uyum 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 uyum.
Buraya döneceğiz. Ama önce şuraya gidelim. Hı? Auschwitz'in duvarları. Tam 13 feet'tir. O ayrı bir şey. Onun konumuzla alakası yok. Bu tamamen Auschwitz görünümü.